Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile, T D M, Arena, AMBAR, aman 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 bir şeylerle birlikteyiz. Bugünkü rakibim C E O Erdem. Bakalım neler olacak. Dedim ki istiyorsan normal oyun atalım. Abi dedi yok dedi V S. I am okay. Yapacak bir şey yok. Var mı? Bence yok. Bakalım neler olacak. Görecek bakalım. Ya benim yine M yirmi dörtte kalmış. Şunu kulaklığı tam yapıyoruz. Estucu Osman. Kuralları anlattık. Bakalım yine bir sıkıntı çıkacak mı? Hoppa. Hadi bismillahirrahmanirrahim, neler diyorum ben. Bak info da veriyor bu tarafta bir yerde de. Benim ayar yapmam lazımdı. Ayarsız girdik şu maçı. O ne lan? Ha bu çocuğa kayma mayma demedik ama. Aa. Çok iyi be. Çok iyi be. Geliyor, yükleniyor çocuklar, yükleniyor. Allah'ın cezası. Aa, biraz hastayım. Affola. Affedin. Oğlum ne yapıyorsun? Babacığım. Lütfen. Fıtı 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 geldi. Bu da, o da burada. Yine kaçtı. Allah kaydım. Vur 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 vur. Vur. Ha tamam. Sorry. Bu da ne? Şunu açayım da. Bazen konuşmak gerekiyor. Bazılarında da problem oluyor. Heyecanlanma heyecandan. Neredesin? Vuruyor bak çatır çatır. Aman. Ben bu çocuğu bulana kadar canım çıkıyor benim ya. Lan. Alnının çatına. Kaç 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 kaç. Aha. Aha. C E O Erdem yazdığına göre herhalde ismi Erdem'dir. Başka bir açıklaması yok. Bunun kaymasın... O ne lan? Tam geliyor mu sese bakayım dedim. Puh. Çocuk böyle giderse kırkı bulur. İlk kırkı bulan oyuncumuz. Çat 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 çat.
Ama yeter. Reloading. Oğlum benim mouse. Ben kaç gitmedim oğlum bir yere, buradayım. Gelmiş gelmiş gelmiş. Ananı sıktayım ya, sıktayım ya. Oy, şimdi arkadaşlar ee, Ellam hasta vesaire olduğum için benden performans beklemeyin. Zaten yoktu. Ondan dolayı nerede o? Bir tane tutturursak oluyor, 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 oluyor. üç beş vuruyoruz. Çat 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 çat. Bak güzel kardeşim. Vah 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 vah. Niye böyle lan? Oo çok iyi. Alkış. Seni alkışlıyorum. Bir tane en başından beri takipçim var bir tane. Oğlum bu çocuğun o şeyi daha hızlı ya. Aa, mermi bitti. Bundan sonra kimsenin sesini açmayacağım. Sadece konuşma mevzusu olursa açacağım. Ana lan. Sen kaç F P S oynarsın be kral? He. Neyse ayarı yapmam lazım da boşver, bu maç gitti zaten. Ben de böyle bir delikanlıyım yani. Anlatabiliyor muyum derdimi? Hadi gel bir de şuradan bir daha vurayım. Baba bu kafaya yoramadık. Baba çocuk çıldırtıyor beni ya. Lan lan lan. Daha yeter, vurma. Bu oyunda pusarak oynarsak herhangi bir şey her türlü içimizden geçilebilir. Ama pusarsak yani. Pusmamamız lazım arkadaşım. Gel vur işte la. Çatır çatır vuruyoruz işte bak, patır patır. Şuralardan buralardan. Adalardan modalardan. C E O Erdems.
Ay! doksana çekmem lazım. doksana daha çekemedim. Çekseydik belki bir şeyler olabilirdi. Allah çarpsın. Yemin ediyorum Allah'tan şeyi tutturabiliyoruz. Yoksa nanay gülüm nanay. Reload. Gele. Ah, hayır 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 hayır. Ya yukarı değil be oğlum. Çok iyisin lan. Helal sana. Ay. Nereden sıkıyor oğlum o? Nerede bu uşak? <laughs> Arkadaşlar, oyunda belirtiyorum bazı oyunlarda. Seninle alakalı değil. C E O Erdem. Adam C E O olmuş bu yaşında, helal olsun. Gelir mi burada? Şuradan geliyor. Şuradan geliyor. Gördüm gördüm gördüm. He. Devam o ki. Ee, bana yorumlarda belirtiyorsunuz. Hayır be. Yorumlarda belirtiyorsunuz. Bot vesaire güzel. I am okay. Onlarda hiçbir problem yok. <laughs> Haydi. Çok iyisin be çocuk adam. Mermi bitti. Paçandan da vurduk, iyi mi? Nereye geliyor? Ben gelmedim. Dürbünü açıyorum, ta gidiyor nereye açıyor. Neyse şuradan kaçayım. Burası sıkıntılı bitecek. <laughs> Ah, ay ölüyordum Allah'ım kitabıma. Bak bir, bir şeyin devamını getiremedim ya. Nedir o? Çocuk adam çok değişik oynuyor da gelmiş mi? Buraya mı geldi lan? Ah! <laughs> Güzel güzel güzel. Takip ediyorsun. Helal helal ki.
Evladım biz de takip ediyoruz. Lütfen. Rica ediyorum. Ama ölüyorduk ha. Da ben ne yapayım? Direkt karşıma geliyor ya. Ama güzel bastı, sevindim. Hele hoştur, buradan basmış ki. O yüzden biz de onun inine gidiyoruz. Nerede lan bu? <laughs> Oğlum mouse tutturana kadar canım çıkıyor. Allah belanı verme. Güzel lan. Perfecto, nice. Güzel güzel kelimeler çıkıyor ağzımızdan. Oo, buralarda bir yerde manyak. Ya ananın nikahı be. Oynamayacağım, bırakacağım. Arkadaşlar ha, bu arada ben T D M'ci değilim. Sadece sizi de ön plana çıkartmak için ön plana çıkartmak için şey yapıyorum. Oynuyorum. Belki biri ünlü birine denk gelir. Görür. Lan der bu çocuk nasıl oynuyor. Bir de mobil. Allah çarpsın. Ha, ellerine sağlık. Güzeldi mesela. Devam ki. Dur lan önce bir çocuğu davet edelim. Kimdi o? Çocuğu bulamıyoruz ki. C E O Erdem. Erdem hoş geldin tekrardan. Ellerin kolların ağrımasın. on numara oyuncusun.
Sen de abi.
Çok teşekkür ediyorum. Herhangi bir gün senin videon gelebilir. Bildirimi açman yeterli. Kendine iyi bak, seviliyorsun.
Tamam abi sen de.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Bay bay.
Sen de abi görüşürüz.
Görüşürüz.